Her şey derslerle başladı. Tekrarlandı, ezberletildi. Hafızaya kazındı. Yeterince söylendiğinde hakikat sayıldı. Kendini kendi gözlerinden değil, onların aynasından gördü. Onların tuttuğu aynada aradı kimliğini ve gördüğü kendi sureti değil, onların yalanıydı. Geçmişi bile baştan yazıldı. Bir kitap sundular eline, içinde bir hikaye vardı ama o hikaye onun hikayesi değildi. Kırıntıları gülümsemeyi öğrendi. Gök gürültüsünde irkilmeyi. Onların şekillendirdiği hale gelince ödüllerle sevindirildi. Etrafındaki her şeyi büyütürdü. Duvarlar yükseldi, eşyalar devleşti. Kendini küçücük hissetsin diyeydi, bir hiç gibi. Sonunda bir taç taktılar başına. Bir kep, bir kağıt, bir alkış. Kazandığı bir ödül değil, sadece süslü bir kafesti. Gözlerini kapasa da sesler susmadı. Dersler rüyalara sızdı. Zihnin içi bile artık ona ait değildi. Uyanacak mı bir gün? Yoksa sonsuza dek başkasının yazdığı bir dünyada mı yaşayacak?